Kızlar haydi kalkın kalkın, sabah oldu. Hadi bakalım kahvaltı yapacağız. Aa, sabah olmuş. Yaşasın yaşasın, oyun oynayacağım. Şimdi bisikletime bineceğim. Biraz bisiklet süreceğim. Bakalım annem neredeymiş? Evet kızım, ne yapıyorsun bakayım burada? Anne, sen ne yapıyorsun? Kahvaltı hazırlayacağım kızım. Sen de git kızım şimdi Leyla'yı uyandır. Saat kaç oldu hala uyuyor. Yemek yiyeceğiz artık. İşte gidiyorum. Leyla abla hadi uyan, sabah oldu, kahvaltı yapacağız. Ah tamam, geliyorum ben, biraz daha uyuyacağım. Olmaz olmaz, hadi kalk kalk. Of tamam tamam, kalktım işte. Hadi gel kahvaltı yapacağız. Tamam. Of. Evet. İçeceklerimizi de koyalım. İşte tamamdır. Artık yiyebiliriz. Hepinize afiyet olsun. Bakın bu sefer farklı olsun diye taşın üzerinde koydum tabaklarınızı. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş anne. O zaman yiyelim. Anne anne, beni sallayabilir misin? Tabii kızım. İşte sallıyorum. Yaşasın yaşasın, daha hızlı. Bu kadar hızlı sallayabiliyorum kızım. Tamam tamam, çok iyi bu. İşte ben sopamı elime aldım. Biliyor musunuz kampta bu şekilde sopalarla yürünür. Ay düşürdüm. Hadi kızım sen de eline bir tane sopa al ve yürüyüşe gidelim. İşte ben de sopamı aldım. Hadi gidelim gidelim. Aa kızım bak şu karıncalara yuvalarına yemek götürüyorlar. Aa evet, çok güzel. Ay dur kızım dur, çok gitme, korkarlar sonra. Ya tamam. Bak yuvaları da orada. Evet gördüm. Aa, tam dibimde.
Hadi gidelim kızım. Kızım gel bak, kiraz ağacı buldum. Hani hani? Bak kızım, kocaman bir kiraz. Ama koparamıyorum. Dur anne, sana yardım edeyim. Koparamıyorum. Şimdi koparacağız kızım. İşte koptu anne, koptu. Kocaman bir kiraz. Hadi gidip yiyelim. İşte kızım, kirazımızı ikiye böldüm. Bak sana da koydum. Nasıl? Şuradaki ileriki ağaçta kirazlar bulduk. Hepsi çok güzel ve kocaman. Evet evet, hadi yiyelim. Tamam kızım. Hadi Leyla'cığım, bana yardım et. Şu tabakları toplayalım da akşam olacak şimdi. Hava soğuyacak, üşüyebiliriz. Tamam. Sana götürmende yardım ederim. Kızım hadi gel bak, ateş yakacağız. İşte ateşimizi yaktık ama fazla gözükmüyor. Sakın kızım yaklaşma. Alevler çıkabilir, yanabilirsin. Kenarda otur. Tamam anne. Bakın nasıl da yanıyor. Kırmızı kırmızı. Şimdi ellerimizi burada ısıtabiliriz. Bak. Evet kızım, şimdi ateşimiz söz oldu. Şimdi yemeğimizi pişirebiliriz. Bu şekilde tutacağız. Birazdan pişecek. İşte pişiyor. Ama ışıktan yandı. Fazla gözükmüyor. Neyse. Biraz daha tutalım. Pişiyor. İşte kızım, yemeğimiz pişti ama sıcak olabilir. O bakın. Biraz da bu tarafını çevireyim. Hmm, çok güzel olmuş. Sen de yemek ister misin? Hmm. Wow, çok güzel. Evet, bir daha yapalım. İşte bir tane daha. Bunu da ben yiyeyim. Hmm, gerçekten çok güzel olmuş.
Hadi kızım, artık yatma vakti.
Tamam. İşte geldim. Burada ben yatacağım. İşte ben kalktım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.